Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta İkizler Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta İkizler Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kupa üçlüsü. Gördüğünüz gibi bir kutlama var ve etrafımız bereketli dolu. Çok güzel bir haftaya giriş yapacağız. Özellikle kupa üçlüsü mutlu sonuçları temsil ediyor. Özlediğiniz bir ilişkiyi bulabileceğiniz ya da kurabileceğinizi söylüyor ve çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberler o kadar güzel olacak ki aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlayacağınız haberler olacak arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Kimi için söz, nişan, evlilik, kimi için yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir yol, daha iyi bir aydınlık geleceğin haberini, müjdesini alacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun diyebilirim ve zamanla istekleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Tabii sizin de bunun için biraz gayret göstermeniz gerekiyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle kalabalık bir ortamda tanışacaksınız. Bu yüzden düğün, davet gibi olaylar varsa gitmemezlik yapmayın sakın. Ama evlilik teklifi alabileceğinizi ya da yeni bir iş teklifi alabileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Değnek dokuzlusu. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekleyecek. Bu yüzden zemininizi iyi seçmelisiniz. Zemininizin sağlam olduğundan emin olmalı ve üzerine sağlam bir şekilde basmanız gerekiyor. İstikrarlı bir şekilde de yolunuza devam etmelisiniz. Ama bundan önce asıl problemin içinizde tamamen çözülüp çözülmediğinden emin olmanız gerekiyor. Gerek aşk hayatınızda gerek iş hayatınızda. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için daha önemli. Ve değnek altılısı. Bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak. Hayatımızın kurallarını tekrardan biz koyup biz yönetmeye başlayacağız ve elimizi korkak alıştırmayalım kendimizi ödüllendirirken. Daha önce girdiğimiz tartışmalardan haksız çıkacağız ama bunun pek önemi yok. Özellikle başta aile içindeki sorunlarımızı çözmek üzere çok güzel başlangıçlar, adımlar yaşayacağız.
Ve her şey istediğimiz gibi gerçekten gitmeye başlayacak. Önümüzdeki tüm engelleri bindiğimiz at misali üzerinden atlayıp geçeceğiz. Gerek aşk hayatımız olsun, iş hayatımız olsun, para olsun, partnerimizle sıkıntılarımız olsun, eşimizle aramızda bozukluklar olsun. Önümüzde ne kadar engel varsa hepsini bindiğimiz at misali atlayıp üzerinden geçiyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyebilirim her şey. En önemlisi de üzerimizdeki kötü negatif enerjiyi kırıp zafere koşarak gidiyoruz. Bu da zaten tadı tuzu olacak. Gelelim malum soruya. Ex partner geri dönecek mi? Evet, tılsım altılısı göre dönmek isteyeceğini söylüyor ama kabul edip etmemek size kalmış. Diğer kartlarımız da bu konuda yardımcı olabilir ama tamamen iç sesinize dayanarak vermeniz gerekiyor bu kararı. Gördüğünüz gibi önümüzdeki kişi eğiliyor. Birine maddi, birine manevi yardım yapıyoruz. Çevrenizdeki insanlardan birileri sizden borç para istiyorsa verin arkadaşlar. Ödeyecek mi ki diye düşünmeyin. Ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevrenizdeki insanlarla kavga edip tartıştıysanız ve gelip sizden özür diliyorlarsa affedin. Büyüklük sizde kalsın. Siz iyiliğinizi yapın, denize atın. Karşılığını ilerleyen zamanlarda fazlasıyla alacağınızdan emin olabilirsiniz. Evliliği çiftler için şunu söyleyebilirim. Mal ya da mülk sahibi olabilirsiniz. Çok elinize toplu bir para geçebilir. Evlenmek üzere olan çiftlerimizin de yatırım yapması ve ileriye yönelik maddi sorunlarla karşılaşmamak için hazırlık yapmasını söylüyor tılsım altılısı. Ama ticari olarak da çok güzel bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Elimiz bollanacak ve bereketlenecektir. Bunu da sakın unutmayın. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Kılıç yedilisi. Arkadaşlar mutluluğumuzu bozmak isteyen insanlar olacak. Bu yüzden zeminimizi çok iyi seçmeliyiz. Biz atın üzerindeyiz ve diğer insanlar arkamızdan geliyor. Arkamızdan gelen insanlar sadece gelmekle kalmayacak. Gördüğünüz gibi burada kulis yapmışlar. Dedikodumuzu yapacaklar. Arkamızdan kuyumuzu kazacaklar ve bizi düşürmek için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Ama başaramayacaklar. Bunu sakın unutmayın. Şunu da aklınızdan çıkartmamanız gerekiyor. Tabii hile ve ihanetle karşı karşıyasınız. Sorumluluklarınızdan kaçmamalı ve gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz de gerekiyor.
Tabii sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız gerekiyor. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceksiniz ama gerek aşk hayatınız olsun, gerek iş hayatınız olsun kimseye güvenmeyin. Atacağınız adımları sadece siz atın. Aklınızdakileri, cebinizdekileri ve kafanızın içindekilerini kimseye söylemeyin. Yoksa kaybeden olursunuz. Ay ay. Avuçlarını yalayacaklar, hiç merak etmeyin. İmparator kartımız tabii. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü tahtımızda zirve dağlar arasında büyük bir boşluk var. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ki yakın çevremize zaten çok dikkat edelim. Ne yapacaksak kendi başımıza yapalım. Ki öyle yapmamız gerekiyor zaten. Uzun zamandır beklediğimiz ve gerçekleşmesini istediğimiz olayların olacağının müjdesini veriyor kartımız bize. Bu yüzden kurmamız için gereken düzen için acele etmeliyiz ve ilişkilerimizi daha sağlam temeller üzerine kurmamız gerekiyor. Olayların seyri her ne kadar bizim istediğimiz gibi gitse de boşlamamalı, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini de söylüyor İmparator kartı. Para konusunda kendimize dürüst olmamız lazım. İlişkimizde de gerek partnerimizle gerek yeni bir atacağımız adımla geleceğimizi etkileyecek çok önemli bir karar vereceğiz. Bu kararı sadece kendimize ve partnerimize güvenerek vermemiz en iyisi olacaktır arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa Kralı. Şöyle söyleyeyim, duygusal hayatımızda, manevi hayatımızda zirvede olacağız. Tahtımız gördüğünüz gibi dalgaların üzerinde ve bir adımımız sonrası denizin dibi. Bu yüzden adımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle aşk ve iş hayatınızda, özellikle iş hayatınıza dikkat edin. Çünkü çok duygusal, çok romantik bir hafta olacak bizim için. Bu yüzden hayal dünyasıyla iş dünyasını birbirine karıştıracağız. Kendi isteklerimizi, bizden istenenleri yapmak yerine kendi isteklerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu da bizi olumsuz etkileyecek arkadaşlar. Bu yüzden iş hayatımızda olabildiğince sağlam adımlarla atmalı, toplu hareketten kaçmamız gerekiyor. Yoksa denizin dibini boylarız. Ama bunun dışında kupa, asa ve boynumuzda bir balık, yani kısmetimiz var. Partnerimiz yoksa hayatımıza yeni bir girecek. Duygusal sorunlarımızı çözmek için çok güzel adımlar atacağız ve zirvede olabileceğimizi söyleyebilirim. Duygusal hayatımızda Nirvana'da olacağımızı söylüyor Kupa Kralı bize. Yeter ki adımlarımızı doğru atalım.
Gerisi kendiliğinden gelecektir zaten, çorap söküğü gibi. Ve güç kartı, yüzleşme kartıdır. Ex partnerle yüzleşeceksiniz. Kabul edip etmemek size kalmış. Bunu baştan söyleyeyim. Dediğim gibi güç kartı yüzleşme kartıdır. Ama kariyerinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır. Burada çok ince bir çizgi var. Ne çok bencil olmanız gerekiyor, ne çok fedakar olmanız gerekiyor. Bu ince çizgiyi çok iyi korumanız lazım arkadaşlar. Aynı zamanda <clears throat> güç kartı aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden aşk hayatınızda da olumlu anlamda canlanmalar olacaktır. Ama işinizden alıkoymayın kendinizi. Dört elle işinize sarılın. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz ve eski bir dostunuzun da hayatınıza gireceğini söylüyor güç kartı. Partnerinizle geçmişten bugüne kadar gelen tüm sorunlarınızı çözmek için bir konuşma yapacaksınız. Ama bizim için önemlisi bu konuşmada, bu yüzleşmede gelecekle ilgili sorunlar. Geçmiştekileri zaten çözeceksiniz. Ama nasıl olsa çözdük, sonrasını hallederiz, konuşuruz diye ötelediğiniz tüm olayların altında ezilmek istemiyorsanız ya da denizin dibini boylamak istemiyorsanız lütfen, lütfen yüzleşin partnerinizle. Gelecekle ilgili sorunlardan kaçmayın, yoksa kaybeden siz olursunuz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İş hayatınızdaki insanlarla da yüzleşeceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olsun. Tabii partneriniz yoksa da gerçek aşkınızda da tanışabilirsiniz diyebilirim. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.